Bu dersimizde hormonları işleyeceğiz. Hormonlar büyüme, gelişme ve üreme olaylarında etkili organik bileşiklerdir. Vücuttaki organ ve sistemlerin birbirleriyle düzenli bir şekilde çalışmalarını sağlar. Bu yüzden düzenleyici görevleri vardır. Hormonlar hedef dokulara kan ile taşınır. Geçmiş yıllarda çıkmış bir sınav sorusudur arkadaşlar. Mutlaka bilmemiz gerekiyor. Hormonlar nerede taşınıyor? Kanda taşınıyor. Hormonların eksik veya fazla salgılanmaları durumunda hastalıklar ortaya çıkar. Örneğin büyüme hormonu az salgılanırsa cücelik, büyüme hormonu fazla salgılanırsa devlik ortaya çıkar. Hormonlar protein ya da bir yağ çeşidi olan steroid yapıdadır. Bu yüzden hatırlarsanız daha önceki derslerimizde proteinlere ve yağların görevlerinden biri düzenleyicidirler demiştik. Çünkü hormonların yapısına katıldıkları için. Hormonlar vücutta bulunan özel bez ve dokulardan salgılanırlar. Kan yoluyla ilgili olan doku ve hücreleri uyarırlar.